Evet, hoş geldiniz tekrardan, ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Kahramanşehir aslında sizin de memleketiniz. Her zaman olduğu gibi onlar sizin yanınızda durdu. Sizler de tekrardan Kahramanşehir'de kendi memleketinizde 13 Şubat Belediyesi'nin organize ettiği bir konserde Edeler'le güzel bir an yaşayacağız. Az sonra neler hissediyorsunuz? Nasıl bir duygudur?
Çok güzel bir duygu. Bir memleketin bir çocuğu olarak, Kahramanmaraş'ın bir evladı olarak yıllar sonra yine burada konser vermek benim için onur verici. Allah bütün sanatçılarımıza kendi memleketinde böyle gururlu, böyle harika bir organizasyonda müzik yapmayı nasip etsin.
Peki Kahramanşehir'de özlem duyduğunuz şeyler neler artık? Edelere kavuştuk.
Evet.
Bundan sonra?
Yani özlem duyduğumuz şeyler tabii ki bütün her şey anılarda gizli. Benim de çocukluğum burada geçti. Liseyi burada okudum. Sonra üniversiteye İstanbul'a gittim. Tabii ki anılarımız biraz kaybolmuş. Ondan sonra herkese de bu açıdan sabırlar diliyoruz. Çok çok önce gelmek isterdim. Acılarımızın taze olduğu dönemde ben de sokakta bir hayat mücadelesi veriyordum. Ama kısmet bugüneymiş, geldik. Biraz anılarımız kaybolmuş ama herkese sabırlar diliyoruz. Herkesin acılarını paylaşıyoruz. Başımız sağ olsun diyoruz. İnşallah bugünler geride kalacak. Bugün de her şeyi unutup güzel bir gün geçireceğiz hep beraber.
İnşallah bizim aslında diğer sanatçılar da aslında sorduğumuz bir sorudur.
Evet.
Kahramanmaraş'ın lezzetleri hakkında neler tattık geldiğimiz an?
Evet. Vallahi şöyle kadrajı indirirseniz zaten benim göbekten anlarsınız. Lezzetler konusunda muhteşemdir. Yani biliyorsunuz hani bizim paça çorbamız, ondan sonra dünyada eşi benzeri yoktur dondurmamız. Ondan sonra şimdi bir de Rıza Tamer'imiz oldu Allah'ın izniyle. Ondan sonra o şekilde.
O hep vardı aslında ama buradan Kahramanmaraş'ta hemşehrilerinize neler söylemek istersiniz son olarak?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ondan sonra işte hepsini çok seviyorum. İnşallah en kısa zamanda yine buluşacağız. Bugün zaten sıkı bir konser hazırlığı yaptık orkestra ile birlikte. Uzun zamandır çalışıyoruz. Ekim ayı itibariyle orkestra konserlerimiz de başlıyor. İlk denememizi inşallah Kahramanmaraş'ta başlattık. Ondan sonra da devam edeceğiz müzik hayatımıza bu şekilde. Geniş orkestralarla inşallah. O şekilde.
Teşekkür ederiz.
Bir de 13 Şubat Belediye'mizin ev sahipliğinde buradasınız. Belediyemizle ve başkanımızla ilgili neler
Kesinlikle. Yani değerli Hanifi Topbaş, genç dinamik bir başkanımız var. Allah razı olsun, bizi davet ettiler ve böyle güzel büyük bir organizasyon düzenlediler. Ses, ışık, platform, alan, ondan sonra her şey muhteşem. Güzel bir konser olacak. Ona da sonsuz teşekkür ediyoruz bizi Kahramanmaraşlarla buluşturduğu için. Sonsuz saygılarımızı sunuyoruz.
Peki.